Futbolun iki yüzüne hoş geldiniz. Fenerbahçe Bodrumspor maçını önce tartışacağız. Sonra da Galatasaray Beşiktaş'a. Fenerbahçe kendi evinde Bodrumspor iki sıfır yendi. Ve Burak sendeyiz. Yorumların nelerdir?
Öncelikle herkese iyi akşamlar. Ee, iki tane iyi maç yaşandı. Birisi Fenerbahçe Bodrum, birisi de Beşiktaş Galatasaray. Fenerbahçe Bodrum maçında biraz beklemediğimiz bir kadro çıktı. Yani hani e, Kostic'i solda görürüz diyorduk ama üçlü savunma olur. Kostic solda o tarafı tamamen kullanacak bir oyuncu olarak diye düşünüyorduk. Hem Allan Saint-Maximin hem Kostic aynı anda dört dört ikinin ikisi sol kanadı, sağ kanatta Osayi İrfan. E, Forvet'te de hem Dzeko hem Nesyri açıkçası ben beklemiyordum. E, ancak Mourinho e, ligi artık tanımaya başladı diye yorumluyorum. Özellikle iç saha maçında Bodrumspor'a karşı. Bunu kabul etmemiz lazım. Ülkemizdeki e, on üç on dört takım gerçekten alt seviye takımlar.
Evet.
Bunu sadece kendi ligimizde kıyaslamayalım. Yani herhangi bir Avrupa takımı bu ekiplerle maç yaptığında klasman oluşturursa alt seviye der yani. İşte bizim Başakşehir'imiz iyi diye düşündüğümüz Başakşehir gidiyor beş gol yiyip geliyor değil mi?
Aynen.
İki maç Avrupa Konferans Ligi'nde maç yapıyor, puan alamıyor. Bu takımlara çok saygı duymak bence doğru değil büyük ekipler açısından. İşte Okan Buruk'un Galatasaray'ı, Fener, Mourinho'nun Fenerbahçe'si ya da Van Bronckhorst'un Beşiktaş açısından baktığımda e, bu takımlara erken golü bulup maçı bitirip skoru e, alıp üç puanı haneye yazdırmak gerekiyor. Yani benim aklımda hep şu soru var. Acaba Mourinho e, Avrupa'ya hazırlık olsun diye mi bunu yapıyor diye düşünüyordum. Belki ilk o da bunu planlamıştır. Ama o planın Türkiye Ligi için çalışmadığını gördüğüne inanıyorum. Ona göre de bu Bodrumspor karşısında farklı bir on bir ile çıkmış. Ee, on bir kısmını böyle yorum, yorumlayalım. Fenerbahçe iyi bir futbol oynadı mı? Müthiş bir futbol oynamadı. Golleri buldu. İki gol de e, hatalardan geldi bu arada. Bodrumspor özellikle kalecinin yaptığı hatalardan geldi.
Aynen. Kaleci.
Ben daha farklı bitmesi gerektiğine inanıyorum. Ee, yani Fenerbahçe biraz beceriksizlik sıkıntısı yaşadı yine. Ee, benim fikrimi biliyorsunuz. Ben Dzeko noktasında, evet Dzeko çok faydalı Fenerbahçe'ye. Ama Dzeko'nun yarıştığı adamlarla Yani şampiyon olabilmen için Galatasaray'a geçmen gerekiyor değil mi?
Evet.
Galatasaray'da Osimhen'le Icardi var. Yani Dzeko her ne kadar Fenerbahçe'nin oyununa inanılmaz katkı sağlasa da eninde sonunda bir yerde tıkanıyor. Bu maçta gol bulmasına rağmen söylüyorum. Ee, Fenerbahçe'nin o noktada eksik olduğunu düşünüyorum. En-Nesyri'nin müthiş bir bitirici olmadığını zaten biliyoruz. İyi bir futbolcu, kendisini bulacaktır. Ama e, elit bir golcü değil yani bakıldığında ne Icardi gibi ne Osimhen gibi. Fenerbahçe'nin en büyük eksikliği buradaydı. İlerleyen şeyler var mı? Güzelleşen şeyler var mı? Var Fenerbahçe'de. Osayi ve İrfan'ın kadroya girmesi bence önemli. Geçen sene yaşadıkları e, o uyum tekrardan gözükmeye başlandı. E, Szymański, Tadic dinlendirildi. Çok itiraz etmiyorum buna da. E, çünkü zaten hem Tadic'in yaşı durumuyla hem de e, sarf ettikleri efor nedeniyle Manchester United maçında bu maçta dinlenilmesi doğruydu. Fred, olumlu yanlardan birisi de Fred'in cezasının tamamlanması oldu. Yani sıfırladığı sarı kart ihlalini. Fenerbahçe için oyun müthiş değildi ama skor iyiydi. İlk olarak bunları söyleyebilirim ben.
Oğuz Aydın ve Cenk Tosun da sonradan girdi.
Oynadı. Evet. Ya Oğuz'un bu formayı alması zaten normal. Yani Oğuz Türkiye'de e, gelecek vadeden yerli oyunculardan birisiydi işte. İki tane, üç tane oyuncu sayarsak.
Evet.
Emirhan'dı geçen sene Rizespor'da. E, birisi Fenerbahçe'nin transfer ettiği yine Levent Mercan'dı. Diğeri de Oğuz'du. Yani ben Levent'i burada biraz ayırıyorum. Ben Levent'in geçen sene de Kasımpaşa, özür dilerim, Karagümrük'te oynarken büyük takım stoperi olduğunu, sol beki olduğunu düşünmüyorum. Daha işte Başakşehir, Karagümrük, Kasımpaşa, Samsunspor bu takımların başaltı takımlarda oynayabilecek bir oyuncu olduğuna inanıyordum. Ama Oğuz noktasında aynı düşünmüyorum. Oğuz faydalı olacaktır ve Mourinho da onu yavaş yavaş kadroya dahil etmeli. Başladı. İlk, herhalde iki, üçüncü maçı bu. Sene başında bir Lille deplasmanında oyuna girmişti. Bir de ligde ilk hafta oynamıştı. O zamandan beri unutuldu. Cenk için aynı şeyleri düşünmüyorum. Cenk Tosun zor yani. Fenerbahçe'de forma bulması. Ee, bilmiyorum. Eğer mutsuzsa devre arasında bir İstanbul takımına gider diye düşünüyorum. O da Eyüpspor olabilir mesela. Tamamen tahminim.
Olabilir. Burak, bu arada senden geri geliyor bana ses herhalde. Benim sesim. Öyle miydi?
Bana da yankı yapıyor.
Şu an yok.
Benim sesim mi?
Benim sesim mi? Şu an iyi ama değil mi herhalde? Yok.
Şu an sorun yok.
Tamam. Bir önce çok çok yankı yapıyordu.
Ben gayet iyi duyuyorum.
Yani biz konuşunca senden geri geliyordu bize ses. Ondan dolayı. Tamam tamam sorun yok şimdi.
Tamamdır.
Bu arada Campir gelmiş. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. N G otuz bir gelmiş. Aleyküm selam diyelim.
Yayın saatini sormuştu. Aleykümselam.
Ee, O zaman Oğuz'a geçelim şimdi. Fenerbahçe Bodrum maçının değerlendirmesi için.
Ya beklediğimiz skor muydu? Beklediğimiz skordu.
Evet.
Rahat geçmesini bekliyorduk Fenerbahçe için. Burada bence Fenerbahçeliler için sevindirici olan şu, ıı, gerek zorunluluk yani ceza, Fred'in cezası veya şu an dediği gibi işte Tadic'le Szymański'nin dinlendirilmesinden kaynaklı burada bir dört dört iki tercih oldu. Ee, yine Burak'ın bahsettiği gibi belki Mourinho burada tamamıyla rakibe uygun çift santraforla da çıkmış olabilir. Yani örnek veriyorum, Nesyri'yle de çıkıp, e, orta sahaya işte ilk on birde Oğuz'la da başlayabilir. Veya Szymański ile başlayıp kırk beş dakika Szymański, kırk beş Tadic'i de oynatabilirdi ama direkt çift santrafordan yana kullandı tercihini. E ne oldu? İşte İrfan'ı oynattı bu maç. E, stoperde sezon başından beri söylediğimiz Fenerbahçe'nin ideal ikilisinin Becao ve Djiku tandemi olmasını söylüyorduk. E, belki zorunluluk, belki tercih bilmiyorum. Oraya doğru dönüyor iş. Çağlar tercihinden ziyade. E, burada beklenilmeyen şey Kostic'in yine sol bek başlaması bence oldu. Bir de çift santrafor çıkması. Ee, yani karşıda zaten çok zorlayacak bir rakip yoktu Fenerbahçe'yi. Belki biraz daha, e, yani yeni yükselen bir ekipten ziyade biraz daha böyle kontra atağı da en azından daha iyi oynayan bir ekip olsaydı belki Fener'i biraz daha zorlayabilirdi ama çok güle oynaya kazandı Fenerbahçe. Hatalardan buldu, hatadan buldu ama sonuçta gol goldür ve <laughs> futbolda hatalar oyunu baktığımızda e, ona da o hatayı yaptıran Fenerbahçeli futbolcuların baskısı veya oyun anlayışı diyelim.
Ya tabii.
E, Fenerbahçeliler için sevindirici. Belki Mourinho, Oğuz, şey, Burak'ın da dediği gibi hem ligi biraz daha ciddiye almaya başlamıştır veya rakibe göre oyuncu tercihleri, oyun planı hazır başlar bu saatten sonra. E, bu yönden sevindirici. Geneline baktığımızda da Bodrumspor'da buna değinmek istiyorum. Teknik direktörle yollar ayrıldı. Yani bu kadrodan ne bekleniyor bilmiyorum.
Aynen onu diyecektim.
İsmet Taşdemir'den ne bekleniyor? Başkan ne bekliyor? Bodrum yönetimi ne bekliyor bilmiyorum ama enteresan bir karar. Ben şaşırdım.
Volkan Demirel'le anlaşıldı diye haber var. Net bir bilgi yok ama.
Ya bir tercihtir. Saygı duyuyorum ama hani İsmet Taşdemir'den beklenilen neydi de neyi veremedi Bodrumspor? on maç, üç galibiyet, bir beraberlik, altı mağlubiyet. Baktığında on puanı var. Bu kadro, yönetim bu kadrodan beklentisi on beş on altı puan falan mıydı bilmiyorum ama enteresan bir tercih oldu bence Bodrumspor için.
Ee, yani hoca tercihinden sonra tabii daha net konuşuruz ne verebilir ne verebilir hoca. Yani Volkan Hoca da geldiyse hayırlı uğurlu olsun diye.
Aynen.
Ben de Volkan Demirel diye duydum. Sercan Hamzaoğlu yazmış hatta. Muhtemelen doğrudur. Yani hani o bilginin yanlış olacağını düşünmüyorum artık. Volkan Demirel için bence iyi bir tercih. Ee, Bodrumspor belki şu an için çok iyi bir kadrosu yok. Ee, ancak yapmış olduğu sene başındaki genç oyuncular ki Volkan Demirel'in de bu yönünü biliyoruz artık Hatayspor'da yaptıklarından sonra, yine Karagümrük'te yaptıklarından sonra doğru bir tercih olabilir. Keşke Volkan Demirel tercihini sene başı yapsaymış Hatayspor.
Olur.
Yani İsmet Taşdemir başarısız değil bence de. Ama İsmet Taşdemir muhtemelen e, kurduğu cümlelerin şeyi oldu. O da şey, kadersel diyelim yani.
Olabilir.
Aynen. Mo More
Demişti ya, Mourinho geldi diye <laughs> sinmeyeceğiz. Mourinho'ya kaybettikten sonra işinden oldu. Tabii esprisine söylüyorum bunu. Ama yoksa ben İsmet Taşdemir'in başarısız bir sezon geçirdiğini düşünmüyorum.
yani öyle bence de gönderilmemesi lazım da. Özellikle Fener maçından sonra. Fener maçında ne bekleniyordu da gönderildi mesela? Kadıköy'de galibiyet mi bekleniyordu takımda?
Evet.
Ya içeride oynarsın, Fenerbahçe zor bir gününde olur, kötü gününde olur veya Galatasaray veya Beşiktaş fark etmez.
Evet.
Hani elinden kaçırırsın veya çok absürt bir şekilde puan kaybedersin ki hattındasındır falan. O zaman belki anlaşılabilir ama yani yanlış bilmiyorsam İsmet Taşdemir son iki yıldır Bodrum'un teknik direktörü. Ya Süper
Tabii tabii.
Evet evet.
Lig'de de İsmet Hoca çıkarttı. Enteresan bir tercih. Belki başka anlaşamadıkları başka bir konu.
Olabilir. Ama bence en azından Alanya maçını oynaması lazımdı İsmet Taşdemir'in. Hani o maçta yenilirsin kendi evinde Alanya'ya.
Bence de.
Alanya da kötü gidiyor çünkü. Tamam dersin, bu olmayacak. Değiştirirsin ama neyse, İsmet Taşdemir'e de bundan sonra başarılar.
Evet.
Hayatında Bodrumspor'a da. Ekleyeceğiniz bir şey var mı Fenerbahçe için?
Benim için yok. Zaten Oğuz'un da söylediği gibi çok beklenilen bir skordu.
Benim için
Ee, sadece beklenmedik bir ilk on bir ile çıkıldı. Onu da konuştuk zaten.
Öyle.
Ee,
O zaman yavaştan derbiye geçelim. Bu partı kapatıp.
evet. Ben burada izninizi isteyeyim. Biraz rahatsızım.
geçmiş olsun.